Aha aha midde üç kişi var.
Bak bana. Bunların hepsini kesin öldürün bakın.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Aleykümselam. Ne kodum ayısı senin anan koyayım oğlum.
<laughs> Seni de yerim ki.
Beni öldürmeye çalışmıştın, değil mi?
Silahı var lan. Lan sen kendini gerpet cıklı Hamdiye mi zannettin? Ha koyduğumun silahın var da ne olacak? Beni mi vuracak?
<laughs>
Öleceğim.
Benim düşündüğümü yapacak mısın? One, two, three.
Başaramadık abi.
Anan mal bu çocuğu.
Evet kanka, girişteki montajları beğendiysen ki daha bu başlangıç. Şu an like atarsan sevinirim. Introdayken abi gerçekten önemli ve ekstra olarak senden bir yorum istiyorum. Bir yorum da sallarsan iki saniyeni ararak efsane montajlarla baş başa bırakıyorum seni. İyi seyirler. Bir beğenin lan. Selam arkadaşlar. Bugün bugün ormanda A P A D voley oynayacağım. Nasıl olacak abi? W fullleyeceğim ama A P kasacağım. W A P vurmuyor. Ürünlerimde A D, yani ortaya karışık bir şey oluyor. Baktım abi profesyonel bir oyuncu böyle yapıyor ve çok güzel bitirmiş oyunu. Dedim ben niye yapmıyorum? Benim neyim eksik dedim.
Biz de bazen pösküvöt istiyoruz. Biz de bazen baba bizim pösküvötümüz niye yok diyoruz.
Ormancımız Kayn, karşı ormancımız Kara Hasat, yani mavi, mavi Kayn oynayacak. Ben bunu yerim. Zaten biliyorsunuz onu. Onda bir şüphemiz olmasın. Hemen gördük, kendi mavisine gidiyor. Şimdi ne yapıyoruz?
Adi olalım, şerefsiz olalım, itin uğursuzun önüne gideni olalım, zındık olalım, hayın olalım, güvenilmez olalım.
Ah, bu çocuğu olalım.
Bu adam hala mavisini alıyordur diye düşünüyorum. Nah. Ya pezevenk bir önce elindekini bitirdi, ondan sonra şey yap ya.
Oğlum Şemistan çek yayı fırlat beni, rah gibi uzayım oraya.
Duvara duvarına sokayım, şu duvara olmasa neye gireceksin acaba?
Yürü be yavrum.
Ya neymiş lan bu? Ay vay yavrum benim, ne güzel kesti lan adamı, helal olsun ya. Vallahi helal olsun sana. Asistimi de almışım.
Kalkayım ben bir çifte telli oynayayım da geleyim mısına koyayım.
Dediğim gibi W full diyoruz. on numara oynuyoruz ve taşınma muhabbetim var abi benim. Taşınıyoruz. Şu interneti düzelteceğim. Yayınları düzelteceğim. Ping'den oyun oynayamıyoruz yayında falan. Her şeyi yoluna sokacağım. Onun dışında Metin iki kanalım var. Taşındıktan sonra ona da başlayacağım. Açıyorum daha doğrusu kanalı. Yarınki videolarda koyarım yoruma.
Kesiyorum. Yavaş yavaş. Oo, zevk alarak, vurarak, kırarak, kaplumbağayla.
Aa bizim kırmızı varmış lan, ben onu unuttum. Aha.
Ayı lan, ayı lan, vallahi ayı.
Yeter lan, ödü varmış be. Aha şeyim bitti, şeyim bitti.
Ya oğlum senin flash'ın yok, ben seni...
Taktiği izleyin.
Ya he he, sen akıllısın.
Şimdi ananı laciverde boyadım.
Nereye gittin lan? Dolapta mısın? Gardolapta mısın?
Nereye gitti lan? Seni yapan Riot'un Allah belasını versin.
Bağırma lan milletin içinde.
Adam kaçtı ya lan. Bir de gitmiş lo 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 lo.
Ulan biz neredeyiz? Bu müptezel pezevenk nerede?
Nasıl flash olabilir ki? Nasıl flash'ın olabilir oğlum senin? Bak gene duvara girdi ya.
Kavbaz gibiyim, kavbaz.
Öl oğlum ona. Nah öldürsün. Vay arkadaş oğlum topta mopta bu benden kaçarken flash atmadı mı lan? Attı diye biliyorum ben. Neyse. Seni kurtlarında yakalayacağım oğlum şimdi sen. Azrail gibi çökeceğim, bekle sen. Sen buradasın oğlum, adım kadar eminim sana. Şimdi hangi duvara gireceksin? Hangi duvara?
Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya, ellerimi doldur.
Evet, yokmuş arkadaşlar. Elbet geleceksin buraya kuşum. Aha geldi bile oğlum. Dakika bir gol bir. Bak geldi buraya. Adam burada. Dikkat edin. Bak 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 bak. Ha, şimdi ne yapacaksın? Burada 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 buraya çıkacaksın. Oraya mı çıktın? Nasıl oraya çıktın ya? Bizimkinin canı yok.
Gel gel gel. Gel oğlum gel gel gel. Gel babana gel.
Dayan, tamam senden uzaklaştırdım adamı. Ben bunu yerim. Bendeki kalkanı görüyorsun. Keşke Q skill'im olsaydı. Oh, Asara bak be. Yedik yedik adamı, çok güzel. Ben gideyim kırmızı balayım aga, oradan döneyim. iki K para olmuş be. Atsana eni.
Seni hiç alakadar etmez.
Sen kime vurdun lan şimdi? Ha vurdum. Ee şimdi sen nane yemedin mi?
Erkek evladı.
Parça parça
Hadi parçala bakayım. Hadi parça. Bakayım hangimiz hangimizi parçalayacak. Hadi bakayım.
Başta sen Bir konuşak ya Allah aşkına, gözünün yağını yiyem ya.
Ya bak.
Keşke girmeseydim. Keşke. İsmini aldandım. İsa Berk diye isim koymuş. Dedim bu.
Bu salak mı?
Bu bilmiyordur oynamayı dedim. Benim gibi crazy serseriye karşı bir şey yapamaz dedim. Allah kahretsin, içimden geçti. Neyse aga, olur böyle şeyler, böyle aksilikler, hiç sıkıntı yok. Hemen bota çöküyorum. Botta Swain Cin ikilisi var. Yerim ben bu çocuğu tek başına. İşte bak bunun ismi güzel. Vurucu otuz beş. Anladın?
Ayı lan, ayı lan.
Tam da yerinde ultim geldi ha.
Aha kafası yarıldı.
O ne ısırık be. Ay ısırmaya bak, ısırmaya. Senin ağzına kurban lan, çar gibi Allah belanı vermesin. Ay yavrum benim benim. Çok teşekkür ediyorum. Baba şimdi gönderin bakayım bana o kaynağı. Çok güzel güçlü olmuş lan bu arada bu item ve şeyle. Ben de diyorum ne alaka, niye A D alıp niye A P kasıyorsun dedim Rune. Ve ne, niye W fullüyorsun dedim. Bunu ben de sorguladım ama şu an fark ettim. Olumlu. Kanki şuna bir vur hele.
Sen niye tedirginsin lan?
Gir W'ne. Heh. Aha.
Sen kafayı sıyırmışsın.
Tak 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 ya, olmadı be kardeşim. E'yi hiç kullanmadım, düşene kadar zaten adam ölürdü. Çık da vuran voley diyor. O nasıl ne demek lan o?
Neyse sana yüreğimden gel vereyim.
Yok, blokladım mı ben seni? <laughs> Vallahi sanırım blokladım.
Kandırdım seferde.
Yar beline beline sarılama, geceden duramam.
Moruk benim item bitti. Ben şimdi döneyim bir ayakkabı alacağım. Sonra bir ejderimiz var. Sonra belki bot tarafına uğrarız. Aha Yumi'ye bak. Aha Yumi'ye bak. Adam kesecek. Aha. Aha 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 aha. Aha <laughs> esas diyor şimdi kaçmak için. Evet. Evet. Kaynımız bot lane tarafında bu arada. Buradan çıkmaz diye düşünüyorum. Mid'de bir olay var. Ölmeyin. Aha Kayn da geldi. Ben de geliyorum. Ben de geliyorum. Gireceksin değil mi o duvara? Girmezsen adam değilsin ulan.
Dur kaçma la! Kaçma!
Kaçış yok oğlum benden. Kaçış yok.
İnandım inandım tamam.
Öleceksin oğlum. Kaçış yok. Tutun artık şunu. Isırdım ısırdım ısırdım. Sen de gel seni de yiyeyim. Sen de gel seni de yiyeyim. Vay ananı arvadını, vazgeçtim dur. O gün müsün? Nasıl anladın oğlum? Vallahi helal olsun kardeşim be. Geliyorum moruk bota. Eskilim olmasa da ıstırmam var. Aha. Aha. Öldürün bizim çocuğu. Vay vay vay. Vay vay vay. Ay, vay. <laughs> Skill attım adama moruk. <laughs> Şeydeki Street Fighter'daki. <laughs> Ay ya. O kim? Diyeyim de bari çaktırmayalım. Vay anam vay. <laughs> Kıyamam lan çara ben. Güzel kardeşim devam et, tut onu. Tut, koşmaya başladım. Ben kendimi Rammus sanıyorum ya. Çok uzaktan başlatıyorum şu koşmayı. <laughs> Aa, topta kim var? İrelia var, sıfır bir oynuyor. Yani bir deneyeyim bakayım şu adamı kesebilecek miyiz? Yani keserim de. Ne kadar sürede kesebilirim? Hadi bakalım. Güzel kardeşim ben geldim. Ah, W'nu da kullandım, mükemmelsin. Ay yak sık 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 sık. Ben orada mıyım lan? Ha? Bak şimdi bak bak bak. Tak.
Hele hele hele. Hele hele. Hele. <laughs> Kıyamam lan sana ben. Aha aha midde üç kişi var.
Bas kafanı. Bunların hepsini kesin öldürün bakın.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Aleykümselam.
Ne kodum ayısı senin anan koyayım oğlum.
<laughs> Seni de yerim ki.
Beni öldürmeye çalışmıştın, değil mi?
Silahı var lan. Lan sen kendini gerpet cıklı Hamdiye mi zannettin? A koyduğumun silahın var da ne olacak? Beni mi vuracaksın?
<laughs>
Öleceğim. Benim düşündüğümü yapacak mısın? One, two, three.
Başaramadık abi.
Anan mal bu çocuğu.
Kanka ben ölmem, ben ölmem. Beni sakın satma. İçimde sen varken ben ölmem. üç. üç, dört. Döneceğim, döneceğim. Ya senin erkekliğine düşüreyim ya. Aha. Yaptın mı sen cidden o hareketi? Bana o hareket... <clears throat> YouTube'dan görüş A P voli yapıyor. <laughs> YouTube benim lan. Ha. <laughs> Bekle voli wow. Evet arkadaşlar, oyunumuz bitti. Beğendiysen beğenip abone olabilirsin. Çıkarken yorum atmayı unutmazsan çok sevinirim. Çok büyük desteği olacak. Şimdiden görüşürüz. Bay bay yapıyorum. Bir beğenin lan. Bir abone olun lan.